Vay, hareketler yapıyor. Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Subway Surf oynuyoruz. Bugün sizlerle arkadaşıma hoş bakalım sizlerle gelecek. Hazırsanız her zaman bir geçelim. Bakalım arkadaşlar kaç liraya kadar koşabileceğiz. Ben skora bakmıyorum, ben paraya bakıyorum. Para benim için rekor. Şimdi bunları da alalım. Hı. Bu arada yeni güncelleme gelmiş. Son oynadığımda böyle değildi bu. Bayağıdır da oynamıyorum. Evet, şöyle hemen gidelim. Karakter açmaya çalışacağım. Böyle ilk oynayışta bin lira falan kazanmışlığım var ama reklam izleyerek ve elmas harcayarak. O yüzden yani gerçekten bu sefer hiç şey olmadan, ölmeden beş yüz lira kazanırsam eğer, vallahi çok şanslı bulacağım kendimi gerçekten. Hop. Hop. Dikkat dikkat dikkat. Ya arkadaşlar ama bu mıknatıs benim neyime yaradı? Aa, olmadı böyle ya. Neyse. Şöyle heh. Ay sahil de çok güzelmiş, bayıldım. Hop. Evet, buradan harfleri de alalım. Mumbai yaz. Aa, ya ama tam bakarken öldüm. Olmadı böyle, bir daha deneyelim. Tamam arkadaşlar, bence yaparız ya. Tamam, yaparız yaparız aynen. Hadi şimdiden on üç oldu. Hadi bakalım. yüz, iki yüz, üç yüz rahatlıkla yapabiliyorum ama hadi üç yüzü biraz zor yapıyorum ama iki yüzü rahat yapabiliyorum. beş yüz olduğunu hiç görmedim neredeyse. Bir kere iki kere falan olmuştur. Evet, şimdi hızlı hızlı hadi ya. Artık böyle para yükselsin, hızlansın falan, hadi iyi olur. Hemen şöyle. Git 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 git. Hadi hadi biraz hızlan. Ya şimdi şeyi çıkaracağım, kaykayı çıkaracağım ama kaç tane var? Oo, üç tane varmış, biraz az varmış. Neyse. Allah'tan uzun süre kullanabiliyoruz kaykayı. Tamam, çok güzel. Vay, hareketler yapıyor. <laughs> Bakın hop, hareketler yapıyor değişik değişik. Şimdi şöyle. Heh. Şöyle hemen gidiyoruz. Aynen, çok iyi gidiyoruz şu anda. Evet, Mumbai. Ba- B, A ve I kaldı sadece harflerden. Hop. Şöyle gelelim. Ay bak biraz hızlandı, şu anda zorlanıyorum bak. yüz altmış dört oldu, yüz yetmiş oldu, yüz seksen oldu. Hadi bakalım. Onar onar gidiyor her alışımda. yüz doksan beş, yüz doksan dokuz şaka mı bu? iki yüz beş tamam. Evet. Ay! <laughs> iki yüz yedi bak, rahatlıkla yapabiliyorum ama yani öleceğim büyük ihtimalle ama ağzımı hayra açayım değil mi? Şimdi hadi hadi hadi. Ha?
Hızlı hızlı dikkatli yollardan hop. Dikkatli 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 aman aman aman. Aman aman aman. Bir tane harf kaldı ya. Şimdi şöyle mıknatısı aldık. Ay! <laughs> Tamam düşüyordum düşüyordum. Tamam iyiyim şu anda, merak etmeyin. Evet. Hop. Tamam şöyle ay araba çarpacak ama şu anda çok hızlı oldu. Bu arada oynarken şu şeyi e, kaykayı açtığınız zaman ölmüyorsunuz arkadaşlar kolay kolay. Yani kaykaylayken asla ölemezsiniz. Çünkü bir yere çarptığınız zaman veya sizi yakaladığı zaman e, kaykay yok oluyor. <gasps> Allah! <laughs> Evet hadi bakalım. Oo dört yüz lira! Çok iyi. Al nazar değdi. Oo tamam tamam ölüyordum bakın mesela şu anda kurtulduk. Gördünüz mü? dört yüz yirmi beş tekrar açtım. Aman dikkat et dikkat et dikkat et. Ya hadi arkadaşlar çok dikkatli olmamız gerekiyor. Çok az kaldı bitmesine. Biraz sabret sabret sabret. Hadi bakalım. Hadi. Şöyle gidelim. Şöyle sürpriz kutuyu da kaptık. dört yüz doksan. Çok az kaldı hadi. beş yüz. Çok iyi tamam beş yüz. Bin yapamam. Bin yaparsam gerçekten kendime ödül olarak yeni telefon alırım yani o derece. Yani bin yapamayacağımdan şüphesizim. Evet. Hop şöyle gidelim. Çok güzel gidiyoruz. O kadar da para peşinde koşmayacağım ama. Daha çok hayatta kalmam daha önemli. Evet, şimdi altı yüz lira oldu. Çok iyi çok iyi. <laughs> Tamam hop şöyle geçelim. Şimdi şöyle. Hadi bakalım. Hop! Vay çok iyiydi. Hadi bakalım. Hop. Evet. Çok iyi çok iyi çok iyi. Oo çok güzel gidiyoruz. Gerçekten çok iyi gidiyoruz. Hop. Ne bu? Kaykay çıktı. Çok iyi. Şu anda bu benim kurtuluşum oldu var ya arkadaşlar. Gerçekten. Hadi hadi hadi. sekiz yüz sekiz lira mı ne? Şaka herhalde. sekiz yüz sekiz çok iyi. Gerçekten hemen gidiyoruz hızlı hızlı şu anda. sekiz yüz kırk üç. Şu ana kadar hiç ölmedim. Hiç ölmedim arkadaşlar. Çok güzel. <laughs> Tamam şunları da alalım. sekiz yüz seksen bir. Oha ama yok artık. Ama buradan da bin çıkarız herhalde. Wow. Ay olmadı tamam dokuz yüz elli beş. <gasps> Çok <laughs> öldüm ama çok güzel. Hayatımda çıkardığım en iyi performans arkadaşlar gerçekten. Yani siz uğur getirdiniz. Şimdi bakıyorum. Çok iyi var ya çok iyi gerçekten. Şu elden karakterlere bakalım mı? Karakterlere. Bu ne?
Çok güzel, çok tatlıymış. Çok beğendim. Nasıl satın alınıyor? Ha, parayla galiba, tamam. Şimdi bunlar şey e, parayla satın alınıyor. Şu anda alabilirim bunu ve bunu, ikisini de alabiliyorum. Ha, kırk bin bunu, bunu biraz daha biriktirince. Aa, bunu alabiliyorum. Tamam, çok güzel. Alalım mı arkadaşlar? Hadi aldım. Taşa, taşayı aldım. Hadi gidelim. Bye. Hadi bakalım, şu anda gidiyoruz. Hadi yine yapabiliriz bence. O performansı yine çıkarabiliriz. Tipe bak ya. Gerçekten tipe bak. Şortun altına tayt giymek ne ya? Neyse. Evet şimdi. Şöyle gidiyoruz. İlk başlarda yavaş ama sonradan çok hızlı oluyor. Bu da fazla zayıfmış bu kıza. Neyse şimdi şöyle gidiyoruz. Hop, şunu da alalım hatta. Woo! Çok güzel. Evet şimdi şöyle gidelim. <laughs> Gidemedik. Tamam, şuradan böyle hop. Aa, gitti ki. Şey gitti, ayakkabı ne çabuk gitti ya. O ayakkabıyı normalde hiç sevmiyorum. O adamı öldürür ya. O ayakkabı ölmeyeceği varsa da öldürüyor. Hiç sevmiyorum ayakkabıyı. Evet arkadaşlar, sizin en sevdiğiniz oyun ne? Yorumlara yazın. Büyük ihtimalle herkes P K X D diyecek. Ben de P K X D'yi seviyorum ama en sevdiğim oyun değil arkadaşlar. Aslında Maya dolayısıyla en sevdiğim oyun da diyebilirim. Şimdi gidiyoruz. Şöyle hop. Şöyle hop. Hadi. Hepsini aldık ya. Çok iyi. iki yüz yirmi iki lira oldu. Evet. Evet. Allah. Öldük ya. <laughs> Görüyor musunuz arkadaşlar ne çıkıyor? Bir tane, iki tane Fresh'in radyosu <laughs> çok güzel. Bu ne? Misyon. Neyse yok, gerek yok. Burada ücretsiz bir şeyler varsa alacağım. <gasps> otuz. Ya şaka mı bu ya? Carlos. Carlos kim? Arkadaşlar çok iyi. kırk elmas alabiliyor musunuz? Ay yani kırk anahtara. Pardon, <laughs> ben bunlara elmas diyorum. E, alalım o zaman. Bu ne? Yıldız aldım ama inanın ne olduğunu bilmiyorum. Hop. Neydi bu şimdi anlamadım. Neyse evet şimdi otuz altı kırk oldu. kırk olmamış daha. Neyse tamam ve şimdi şunu alıyorum. Aldım. Neyse tamam. üç tane Hoverboard kazandık. Yaşasın. Evet arkadaşlar, benim bugünkü videom bu kadar. Umarım beğenmişsinizdir. Kanalıma abone olmayı, yorum like atmayı seviyorum. Hoşçakalın.